Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Geldim. Yolla.
1, 2, 3 attım attım. Boom.
Oy! Tek yedi lan. <laughs> Nice. Oldu bu arada, oldu, yaptık.
Bir de invisible.
Evet.
FF attıran ulti kombosu.
Helal.
Let's go.
İyiydi, iyiydi.
<laughs> Kanka bunu tekrardan yapalım bak.
İyiydi.
Fena OP
Ne oldu şimdi bana vurdun kanka? Tamam. Eşek seni.
Nautilus top'a açılabilir abi.
Şu tapu açılmadan benim götüm açıldı. Ananı avradını sikeyim ya.
Ananın.
Ayakkabıyı sat. Harbi satsaydık ya.
Şu an hayatınızda gördüğün en huge one shot combo'yu göstereceğim size arkadaşlar.
Oğlum eskiden oyunda Gale Force diye item vardı. O zaman
<laughs> Oğlum ne kadar kötü E atıyor ya bu adam. Bana şimdi kim gelecek? Kızlar. Kızlar. Hop. Ah! Nice.
Baba bu adam beni bırakmıyor. Baba ben gidiyorum. Ne yapıyorsun lan?
Hadi görüşürüz.
Ne? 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 Ne?
Hadi güle güle.
Alo. Alo ne? <laughs> Ne?
Ben ultisi yok. Başı var mı acaba şeyin? Buradayım bro.
Abi 1 milyon, 1 milyon altayım, 1 milyon atayım.
Buradayım. Tamam.
Geldim. Helal.
Harikasın bu oğlum. Hage'yi attılar. Oh be.
Yediler mi abi?
Ben de nasıl yediler kanka. Yemeyen yok şu an chatte. Tamam var ya, yemeyen yok yani, yemeyen. Yemeyen varsa yalan atıyor yani. Yemedik çok erkendi. Yemedim abi.
Lerden ötürü.
Ananı sikeyim. Ah be. Bu arada geri dönmesem ne olurdu? Kaçardım ya.
Siktirin gidin hadi. Göt oldunuz. Nasıl göt oldunuz gördünüz mü? Böyle göt.
Embracing for us. I am Turk as well. E bu da Türk.
Dedim ya anasını bir Türk sikmiştir diye. Babası da Türktür onun. O yüzden kuduruyordu. Ama söyledim sana ayıp değil ki bu. O kadar kinliyse anasını bir Türk sikmiştir amından götünden, o yüzden deliriyordu.
Hadi bakalım, arşive bir E-flash daha geldi. Adam var ya korktu amına koyayım. Harbiden korktu adam.
Yapılacak bir şey yok ona. Yok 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 yok. Lan manyak mısın ya? Adamın pinglediği fight'a bak kanka. Eğitimsiz herifler sizi. Niye böyle hızlısın? Aa, slow da tutmadı ha. Ya midin şurasından bu adamdan engage yediğime inanamıyorum yani.
Oo!
Yine buraya. Flash at uç.
Böyle benim üstüme gelecek var ya. Yemin ediyorum kafasını ortadan ikiye bölerim orospu çocuğunun. Mezara sokarım onu da. Oyunda olduğumuz için bir şey yapamıyoruz. Ama aynı bu tiple gelecek böyle anlı kambur böyle şeyi çekmiş. O böyle tam küreği bana sallıyorsun. Küreği şuradan şuraya alıyorum. Bir koyuyorum dirseği. Tık küreği alıyorum suratına bir tane. Sonra yerden toprak kazıp mezarını kazıyorum onun küreğiyle.
Almalısın. Öneri parantez içinde. Oo. Sanki 40 yıldır Talon oynuyor. Hareketlere bak. Yavşak. Şey bu. Aa! <laughs> Dur dur. Dur sakın dur. Tamam iyiyim. <laughs> Dalayarak aa!
Oğlum ananı sikeyim, biri klip alsın şurayı. Ne yapıyorum lan ben? Ananı sikeyim. Baba ben kimim?
Oğlum o da orada çıktı. Dur bakayım. Neyse not bad ya, mantığı anladım. Bu ne kanka?
O ne? Aldı mı?
Benim summoner spell'ler ne?
Ne oldu kanka? <laughs> Flash atmışsın smite yerine.
Kanka arena oynuyordum dün. Dün arena oynuyordum. Rastgele değiştirdi summoner spell'leri, geri değiştirmeyi unuttum. Oğlum ne oluyor? Oo, fena mental oldum.
Taşıdım ben, sıkıntı yok.
Fenasal mental oldum. Kanka. Hesabı boostlatırken kalmış ya.
Geleni gördün mü Asım? Bakayım çalışacak mı?
Oha! O çalışıyorsa %40 fazla vuruyorsun gibi oğlum. At bakayım. İzliyorum adamları. Oha!
Çalışıyor.
What the fuck?
Çalışıyor mu?
Oğlum sanki o mu vurdu?
Evet, çalışıyor.
Storm Surge mü vurdu? Oğlum bu vurmuş.
O da vurdu.
Çıkıyoruz. Oo, çok iyi, çok iyi.
Sürekli smite var oğlum. Adamın nasıl sürekli smite var? İyisin, iyisin, iyisin. Kes onu lütfen.
Bu oyunu cidden sikeyim ya gerçekten. Kafayı yedim ya.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Ya!
Aa, aldım tamam. Geliyorum, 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 geliyorum. Geldim, geldim. Buna gold card. Bir şey var mı? Aha.
Yok kanka bir şey yok. Aha! Kanka nedir? Helal. Çok iyisin.
Adam Q'mu bozuyor kanka havada.
O tertemiz.
Hecarim'in iyiliğe bak ya.
Oğlum var ya gerçekten ekrana yumruk gelecekti benden.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan orospu.
Yeah.